Sevgili takipçilerim merhabalar. Aşk hayatınızda gerçekten size en uygun olan kişiyi merak ediyorsanız en doğru yerdesiniz. Sadece burcunuzu bilmek yeterli değil. Asıl önemli olan doğum haritanızdaki detaylar. Yükselen burcunuz, ay burcunuz ve Venüs gezegeninizin konumu. İşte sizi mutlu edecek eş adayını belirleyen en güçlü ipuçları burada saklı. Bu videoda burcunuza göre genel uyumları öğreneceksiniz. Ve videonun sonunda belirteceğim bilgilerle siz de bana ulaşarak kendinize özel detaylı bir eşleşme analizi alabilirsiniz. Hazırsanız, şimdi kalbinize en yakın kişiyi birlikte keşfetmeye başlayalım. Oğlak Burcu genel özellikleri. Oğlak Burcu, yirmi iki Aralık, on dokuz Ocak tarihleri arasında doğanları kapsar. Zodyak kuşağının toprak grubu üyesidir ve yönetici gezegeni Satürn'dür. Satürn etkisiyle Oğlaklar, disiplinli, ciddi, sorumluluk sahibi ve kararlı bireyler olarak tanımlanır. Hayatın her alanında planlı hareket etmeye çalışırlar. İlişkilerde ise sadakat, emek ve uzun vadeli hedefler ön plandadır. Güven duymadan bağ kurmazlar ve kolay kolay vazgeçmezler. Oğlak Burcu'nun en uyumlu evlenme ihtimali yüksek burçları. birinci Boğa Burcu, yirmi Nisan, yirmi Mayıs. Neden uyumlu? Boğa da toprak grubundandır. Her iki burç da sabit, güvene dayalı, planlı bir ilişki ister. Boğanın kararlılığı ve duygusal zekası, Oğlak'ın hedef odaklılığıyla birleşince sağlam bir birliktelik oluşur. Psikolojik temel. Her iki burçta da serotonin düzeyi dengelidir. Bu da sakinlik, sabır ve istikrarı destekler. Beyin yapıları analitik ve gerçekçidir. Duygusal patlamalar yerine mantıklı çözüm arayışları ön plandadır. İlişki dinamiği. Oğlak'ın ciddiyeti, Boğa'nın sabrı ile dengelenir. Ortak hedeflere yönelik ilerlerken, birbirlerinin duygusal ihtiyaçlarını da göz ardı etmezler. Bu ilişki hem arkadaşlık hem de ortaklık barındırır. İkinci Başak Burcu, yirmi üç Ağustos, yirmi iki Eylül. Neden uyumlu? Başak da toprak elementindendir. Detaycılığı, analiz yeteneği ve çalışkanlığıyla Oğlak'la benzer bir yapıdadır. Her iki burç da ilişkide mantık ve uzun vadeli güven arar. Psikolojik temel. Başak'ın analitik zekası ve düzenli yapısı, Oğlak'ın stratejik düşüncesiyle birleştiğinde ortaya kontrollü ve dengeli bir ilişki çıkar. İki burcun da frontal korteks aktivitesi yüksektir.
Bu da karar alma ve plan yapma becerilerini artırır. İlişki dinamiği. Başak detaylarla ilgilenirken, Oğlak büyük resmi görür. Bu ikili, birlikte bir iş kurabilir, aile planı yapabilir ve krizleri mantıkla çözebilir. İkisi de duygulardan çok eylemlere odaklıdır. Üçüncü Yengeç Burcu, yirmi bir Haziran, yirmi iki Temmuz. Neden uyumlu? Yengeç, su grubundandır ve duygusal bir yapıya sahiptir. Oğlak'ın dışa kapalı ama derin bağlılık arayan yapısı, yengeçin şefkatli ve koruyucu haliyle iyi bir uyum sağlar. Psikolojik temel. Yengeçin limbik sistemi oldukça hassastır. Empati ve sezgileri kuvvetlidir. Oğlak ise mantıkla hareket eder ama güven duyduğunda derin bağ kurar. Bu iki farklı sistem birbirini tamamlayabilir. İlişki dinamiği. Yengeç duygusal destek sağlar. Oğlak ise güvenli bir yaşam ortamı sunar. Duygusal güven ve maddi istikrar bu ilişkide dengelenir. Duygusal emek, Oğlak'ın duvarlarını yıkabilir. Oğlak burcu için riskli olabilecek evlilikler. birinci Koç burcu, yirmi bir Mart, on dokuz Nisan. Neden riskli? Koç hızlı, sabırsız ve rekabetçidir. Oğlak ise temkinli, planlı ve sabırlıdır. Bu zıtlık zamanla çatışmalara dönüşebilir. Psikolojik temel. Koç'un dopamin düzeyi yüksektir. Heyecan ve yenilik arar. Oğlak ise serotonin ağırlıklıdır. Düzen ve güven arar. Bu kimyasal farklılık, karar alma süreçlerinde zorluk yaratır. İlişki dinamiği. Koç spontane hareket ederken, Oğlak plan ister. Koç'un baskın ve lider ruhu, Oğlak'ın kurallı doğasını zedeler. Bu ilişki ancak çok güçlü karşılıklı saygıyla yürür. İkinci İkizler Burcu, yirmi bir Mayıs, yirmi Haziran. Neden riskli? İkizler değişken, iletişim odaklı ve zaman zaman yüzeysel olabilir. Oğlak ise derinlik, istikrar ve disiplin ister. Psikolojik temel. İkizler sağ lob ağırlıklı, soyut düşünen bir burçtur. Oğlak ise sol lob yoğunlukludur. Analitik düşünür. Bu farklar zamanla duygusal uyumsuzluk doğurabilir. İlişki dinamiği. İkizler yenilik ve sosyal çevre ararken, Oğlak sessizlik ve sakinlik ister. Bu zıtlık, ortak bir yaşam ritmi oluşturmayı zorlaştırır. Üçüncü Yay Burcu, yirmi iki Kasım, yirmi bir Aralık. Neden riskli? Yay özgürlüğüne düşkündür. Plansız ve rahat tavırlarıyla dikkat çeker. Oğlak ise sorumluluk, ciddiyet ve düzen peşindedir. Psikolojik temel.
Yayın dopamin sistemi baskındır. Bu da yeniliğe açıklık anlamına gelir. Oğlak ise daha konservatif ve sabit fikirlidir. Bu kimyasal farklar stresli durumlarda ayrışmayı artırabilir. İlişki dinamiği. Yayın keyfi hareketleri, Oğlak için güvensizlik yaratır. Oğlak'ın kuralları, Yay için sıkıcı hale gelebilir. Zamanla uzaklaşma kaçınılmaz olur. Oğlak burcunun ömür boyu mutlu olabileceği burç. Boğa burcu. Bu ilişki istikrar, sadakat ve güven üzerine kuruludur. İkisi de çalışkandır, hedef odaklıdır ve birlikte bir gelecek inşa etmeye istek duyar. Krizleri sakinlikle aşabilirler. Hem zihinsel hem fiziksel uyum oldukça yüksektir. Oğlak burcunun evlenirse hata edeceği burç. Koç burcu. Koç'un fevri ve sabırsız tavırları, Oğlak'ın sabit doğasıyla çatışır. Ortak yaşamda ciddi kararlar alınması gerektiğinde, Koç'un aceleciliği Oğlak'ı strese sokabilir. Bu farklar, uzun vadede büyük sorunlara yol açar. Bilimsel ve psikolojik açıklama. Beyin kimyası. Toprak burçları serotonin düzeyi yüksek bireylerdir. Bu da dinginlik ve planlı davranışları beraberinde getirir. Ateş ve hava burçları dopamin baskın yapıdadır. Bu, değişkenlik ve yenilik arayışını artırır. Kişilik teorileriyle uyum. Oğlak, M B T I sisteminde genellikle I S T J veya I N T J tipine benzer. Planlı, sorumlu ve içe dönüktür. İlişki uyumunda benzer kişilik özellikleri, çatışmaları azaltır. Beyin lobları ve iletişim. Sol lob baskınlığı, Oğlak gibi, mantık ve detay odaklılık getirir. Sağ lob baskınlığı, Koç, Kova gibi, yaratıcı ama düzensiz bir yaşam biçimi sunar. Sen de burcuna en uygun kişiyi öğrenmek istiyorsan, doğum bilgilerini paylaşarak sana özel detaylı bir eşleşme analizi yaptırabilirsin. Bunun için aşağıdaki bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde videonun açıklamasında yer alan e-posta adresine göndermen yeterlidir. Gereken bilgiler şunlardır. Adın ve soyadın, doğum tarihin, yani gün, ay ve yıl olarak, doğum saatin, saat ve dakika şeklinde, mümkünse net olarak, doğum yerin, il ve ilçe adıyla birlikte. Evlilik ya da ilişki konusunda özel bir isteğin ya da merak ettiğin bir konu varsa, onu da belirtmeyi unutma.
Bu bilgiler sayesinde sadece Güneş burcuna göre değil, aynı zamanda yükselen burcun, Ay burcun ve Venüs burcunun konumuna göre sana en uygun eş adayları belirlenebilir. Bu analiz tamamen sana özeldir ve kişisel olarak hazırlanır. Sen de aramıza katılmak istersen ve videomu beğendiysen, beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bu içeriği sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.